Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. T M. Detaylar bu videoda. Haber akmeza gemeden N C kanal meza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gerek A K her zaman mutlu son ile bitmez. Bazen en derin hikayeler F R T N'lardan, sessizliklerden ve mesafelerden gelir. T R K E O V Dünyası'nın en sevilen iftlerinden Gökberk Demirci ile Z G ya Z arasında da tam olarak B ile bir olay yandı. Uzun bir A R L K D neminin acı dolu sessizliklerin ve Z G'nin Berkay A K G'le beklenmedik N A N N ardından Gökberk Artık bol duramayacağına karar verdi. Hayat N N A K N geri kazanmak istiyordu. Ve yaptığı T M L K'yi A K'na evirdi. Kapal gibi G R M bir hikaye ki kalp konuğuna kadar. Gökberk ve Z G yıllarca birbirlerinden ayrılmadılar. Sette tanteler ve aralar undaki kimya anında olutu. Komplocu kahkahalar, derin bakalar ve hem kamera ende hem de kamera de inde paylaşılan anlar. Ancak her ger ekilakide olduğu gibi zorluklar da vardı, K S K N K. Yun programlar ve sessiz anlamamazlıklar. Taki dedikodular arasında A R L K haberi gelene kadar. Aylarca ikisi de sessiz kaldı. Z G yeni projelere atlarken, Gökberk ise bir muhasebe ve yal Z L K D nemine girmeye gibiydi. Reportajlarda birbirleri hakkında konuamaktan kanedeler. Ama onlar tanyanlar, onlar mkinin geici bir A A K olmadığını biliyordu. Y R L M A noktas, Berkay A K G'nin evlenme teklifi. Haber birdenbire duyuldu, Berkay Aklı Z G Yaz'a evlenme teklif etti ve Yaz da evet dedi. Sosyal medya heyecanla ve A K N L kılı alkalandı. Ancak binlerce tepkinin arasında radardan tamamen kaybolan bir isim vardı, Gökberk Demirci. Oyuncuya yak ne kaynaklar, oyuncunun okta olduğunu söyledi. Z G'nin bu kadar abuk bey ile bir adım atacağı ne beklemiyordu. Ve bunu hiçbir zaman kamuoyuna söylemese de. En yak ne arkadaşlar onun onu hele ok sevdiğini biliyorlar. Ate o zaman.
Onu bırakman ne bir yolunu son bir kez denemeden bulamayacağına karar verdi. Tiyatro topluluğundan bir arkada na gezyalalar inde, saygımdan dolay sessiz kaldım. Ona zarar vermemek in uzakla atme. Ama Y Z N fotoğraf ne gerensi. Artka susman ne birse enek olmad ne anlat me dediği bildirildi. Gökberk onu kaybetmemek in ne yaptı? Birinci el yazsı ile bir mektup yazdı. Evine gönderdi. Ona mesaj atmak istemiyordu. Veya bir sesli mesaj. Ya da bir ar. Gökberk, eline K T kalem al P. Titreyen yumruklar ile, Y L'ler S ilemeye cesaret edemedi her iyi anlat bir mektup yaz. Sana mutlu olman engellemek in yazmıyorum. Sana yazıyorum N K. Berakt ne boluk H L can M A C T yor. N K H L seni hayal ediyorum. Baka birine bak peda. Gezlerini aramada.